Bugün sizlere gayrimenkul piyasasında önemli bir gelişmeden bahsedeceğim. Stüdyo dairelere getirilen yasak kaldırıldı. 2017'de yasaklanmış olan 1+0 daireler artık belirli şartlarla yeniden yapılabilecek. Yeni düzenleme ile stüdyo dairelerde ayrı yatak odası şartı kaldırıldı. En az 2,5 metre dar kenarlı ve 9 metrekare yatak nişi yeterli sayılıyor. Projelerde stüdyo daire oranı toplam konut sayısının en fazla %20'si ile sınırlandırıldı. Böylece stüdyo daireler kontrollü şekilde yeniden inşa edilebilecek. Peki bu değişiklik piyasayı ve toplumsal hayatı nasıl etkileyecek? Pozitif yönden değerlendirdiğimizde küçük metrekareli dairelerin geri dönmesi büyük şehirlerde konut arzını artıracak ve özellikle öğrenciler, bekar çalışanlar için daha ulaşılabilir çözümler sunacak. Yatırımcı açısından değerlendirdiğimizde kira amortisman süresi daha kısa, kiracı sirkülasyonu hızlı olan bu dairelerin boş kalma riski düşük ve kira değerleri her zaman enflasyona karşı daha dayanıklı olacaktır. Ayrıca üniversite ve iş merkezlerine yakın bölgelerde bu tip dairelere talep her zaman yoğun olacaktır. Ancak riskleri de var. Çok sayıda stüdyo dairenin aynı projede yer alması altyapı baskısı, gürültü ve yaşam kalitesinde düşüş yaratabilir. Toplumsal açıdan da yalnız yaşam kültürünü teşvik ederek aile yapısında zayıflamaya yol açabilir. Ayrıca yatırımcıların yoğun ilgisi fiyatları yükseltebilir, erişilebilirlik azalabilir. Kısaca stüdyo dairelerin dönüşü hem piyasa için bir fırsat hem de dikkatle yönetilmezse risk barındırıyor. Yatırımcı için yüksek kira avantajı sunsa da şehirlerin sosyolojik dengelerini korumak kritik olacak.